Bu bölümde sizlere üniversitemizin ücretsiz servis imkanları hakkında bilgiler vereceğiz. Eskişehir yolu 29. kilometrede yer alan Çankaya Üniversitesi Merkez Kampüs'e ulaşım ücretsiz servislerle sağlanmaktadır. Merkez Kampüs'le Balgat Kampüs ve Ankara'nın çeşitli semtlerine ücretsiz servis hizmeti verilmektedir. Eğitim süresi içerisinde akşam saatlerinde ve hafta sonu da ücretsiz servisler bulunmaktadır. Başarılı ve güzel bir üniversite hayatı geçirmenizi diliyoruz. Çankaya Üniversitesi'ne hoş geldiniz.